Nasıl gidiyor oraya el sallar? Korkacaklar,
Evet Rahmi Aygün, İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Meydanı'ndan seçim mitinglerine startı verdi. Yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Milletvekili ve parti meclis üyesi Kadir Gökmen Öğüt var. Evet Kadir Gökmen Öğüt, bugün seçim mitinglerinin startını İstanbul'dan veriyor Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Milletçe alkışlıyoruz diye çok enerjik bir sloganla veriyor. Bir Genel Başkan da e, mitingi başlatacak, saat on dört sularında başlaması bekleniyor. Neler söyleyeceksiniz? yedi Haziran genel seçimleri için bugün start veriliyor.
Valla bugün e, mitingimizin başlangıçları, Türkiye çapında mitinglerin ilk başladığı yer burası. Buradan bu büyük bir coşku var. Pozitif, pozitif bir algıyla, pozitif e, muhalefet yaparak, Türkiye'ye umut vererek ilk mitingimize başlıyoruz. Genel Başkanımız biraz sonra projelerinden bahsedecek. Coşku inanılmaz. Emekliler, gençler, kadınlar, yani nefes almak isteyen herkes, bu ülkenin bütün evlatları, Kürtler, Aleviler, Sünniler, Türkler, Karadenizler, herkes burada. İnanılmaz bir coşku var. Ee, bu coşkuyu e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu dönemde en iyi şekilde değerlendireceğimize inanıyorum. Halkın büyük teveccühü var. Biz de halka yönelik e, projelerimiz var. Bu projeleri tek tek anlattığımız zaman herkes görecek ki Cumhuriyet Halk Partisi ayağı yere basan, e, ekonomik karşılığı olan, işsizliğe, yolsuzluğa, yoksulluğa çözüm bulan projeler üretecek. O projelerle birlikte güven daha çok artacak. E, milleti korkutuyorlardı. C H P gelirse ekonomi batar, C H P gelirse dolar fırlar. İşte bir numarada oturan adamın, her şeye karışan adamın her konuşmasıyla dolar zaten fırlıyor. Ülkede istikrarsızlık had boyutta. Bunlara güven kalmadı. Ne iş aleminde güven var, dün TÜSİAD'ın açıklaması var. Esnaf odalarının açıklamaları var. Tamamen esnaf bitik durumda. Ama e, esnaf şuna güvenecek, iş adamı şuna güvenecek. Artık Cumhuriyet Halk Partisi var. Onlara göre projeler üreten, onlara göre e, program yapan, onların refahı için program yapan ve ortadaki parayı, ortadaki varlığı herkese eşit böleceğim bir parti var. Onlar ne diyor? Hep bana, hep bana, hep bana, hep bana. Ver benim müteahhide, ver benim havuz medyasına, ver e, kendi işe, ver damada, ver oğluma. on sekizinci gemiyi yaptılar. Ya inanılmaz bir şey var. E, bu dönemde biliyorsunuz e, A K P eski milletvekillerine dört yıl hediyesi olarak kol saati hediye etti. Ben mecliste yaptığım konuşmada anlattım. Bu dört yıl sizin simgeniz olacak bu saat. O simgenin aynısını Melih de meclisin önüne dikmişti bir tane. Saat kulesi olarak, kol saati olarak. Bunlara da kol saati verdiler. Dört yıl boyunca bu böyle yaptıklarını zarraba hatırlayacaklar. Kol saatini hatırlayacaklar. O saate bakmaya hangisinin yüzü tutacak çok merak ediyorum. Bu yolsuzlukların, bu hırsızlıkların, dini kullanarak yapılan bu alçaklıkların mutlaka sonu gelecek. Ee, bu ülke bu baskı altından kalkacak. Gençler, kadınlar, emekliler, yoksullar, üniversite mezunları, öğre-, şey bekleyenler, e, atanamayan öğretmenler, yaşa takılanlar, herkesi boğdular. Yoksullukla terbiye ediyorlar, açlıkla terbiye ediyorlar. Ne yapıyorlar? De, diyorlar kardeşim ya sekiz yüz liraya çalış ya aç kal. Herkes korkudan sekiz yüz liraya muhtaç durumda. Bugün e, üniversite mezunu gençlerin e, işsizlik oranı yüzde yirmi dört ila yüzde yirmi altı arasında. Bugün emeklilerin birçoğu geçinemiyor ama yine bizim emeklilerimiz kıt kanaat geçirmeyi bilen, e, sesini çıkarmayan insanlardır. Asıl sıkıntıları evlerindeki çocukları ve torunları iş bulamadığı için o emekliler onlara da bakmak zorunda.
Tam bu noktada aslında e, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun noter taahhütlü e, emeklilere iki maaş ikramiye seçim vaadine gelmek istiyorum. Sizi buraya röportaj için getirirken oldukça zorlandık. Çok büyük bir ilgi vardı.
Evet.
Vatandaşların bu ikramiye emeklilere yönelik projelere, Genel Başkan'ın açıkladığı bu projelere e, geri dönüşleri nasıl, tepkileri nasıldı?
Şimdi şöyle, tabii bu dört yıldır halkın içinde dolaşıyoruz. Sıkıntıları aldık, bir süzgece koyduk. Bu projelerimiz daha önce de vardı ama anlatamamıştık. Şimdi anlatacak pozisyonda daha kısa cümlelerle sadece iki maaş ikramiye değil, maaş da açlık sınırının altında olmayacak. En önemlisi bu. Yani ee, Başbakan altı ay önce emekli bu ülkeye ne veriyor ki zam verelim demişti. Şimdi yüz lira zam veriyorlar. Bunun adını da biz e, Kılıçdaroğlu zammı diye koyduk. yüz lira yüz liradır. Alın kardeşim, alın kardeşim, demek ki verilebiliyormuş. Hani altı ay önce bütçe kurtarmıyordu? Verilebiliyormuş. Bu insanları açlık sınırının altında kimse yaşatamaz. Bayramda, seyranda çoluk çocukları, torunları geldiğinde harçlık verecek hale getirmek zorundayız. Bu emeklilerin yaptığı Türkiye'deki bütün de, sanayi tesislerini sattılar. elli altı milyar dolarlık Özelleştirme yaptılar. Sonra diyorlar ki emeklere siz gidin kardeşim. Öyle bir şey yok. O emekler bu ülkenin varlığı. Okuttuğumuz çocuklarımız, bu çocuklarımızın çoğu öğretmen olmak için sırada bekliyor. Ağlayarak her gün bana yedi sekiz kişi müracaat ediyor. Ne olursa olsun iş abi diye. Ne olursa olsun. Taşerondaki işe razı millet. Bu, yani ben burada söylemeyeyim. Sigara içmeyen bir adamdım. Neredeyse sigaraya başlayacağım. Yani o kadar gerginlik, o kadar stres. Şu alanda dolaştığımız bile, zaman bile kaç kişi geliyor abi ne olursun bir iş diye dolaş. Yani ülke bu anlamda çok şeyde. Bu kol saati bunlara hep bunu hatırlatacak.
Peki son soru olarak şunu sormak istiyorum. Siz sandık başında verilen mücadelelerle de çok yakından ilgilendiniz. Özellikle otuz Mart yerel seçimlerinde de bunu gördük. Sandık başlarında özellikle köylerdeki oy çalmalarla ilgili bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne gibi önlemleri olacak, ne gibi çalışmaları olacak?
Şimdi bunlar biliyorsunuz müdürler kararnamesiyle Türkiye'nin bütün okul müdürlerini değiştirdiler. Puanları tutmadığı halde bunları seçime kadar müdür yaptılar, vekil müdür yaptılar. Amaçları neydi? Okulda hegemonya kurup sandıklara sahip olmak. Bu sefer böyle olmayacak. İnsanların tamamı sandığına sahip çıkacak. Bir sıkıntı da şuydu, köylere gitmeyen, orada üç yüz kayıt var ama vatandaş burada oturuyor. Burada oturduğu halde oradaki muhtar, işte güvenlik kuvvetleri ve e, idare zaten kaymakamlar, valiler, il başkanı, ilçe başkanı gibi oturup orada sanki üç yüz vatandaş varmış gibi oy atıyorlardı. Şimdi bunu da engelleyeceğiz. Oy ve ötesinin ve sandığa sahip çık hareketinin inanılmaz bir katkısını göreceğiz. İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da e, yani her tarafta bir sandık görevlimiz olacak. Bu sandıklara sahip çıktığımız anda halkın da tabii sahip çıkması lazım. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne yıkmaması lazım. Halkın da oyuna sahip çıkması lazım. Buralara sahip çıktığımız zaman bir, bir buçuk milyon oyun fark ettiğini göreceğiz. Çünkü orada oy yok biliyorum, üç yüz sıfır geliyor. Ya Güneydoğu'da bir e, B D P'ye üç yüz sıfır çıkıyor ya A K P'ye üç yüz sıfır çıkıyor. Yani bunların hepsini engelleyeceğiz.
Peki çok teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran genel seçimleri için seçim startını buradan verdi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Kadir Gökmen Öğüt'ün görüşlerini aktardık. Özellikle vatandaşlar da Kadir Gökmen Öğüt'ü buraya getirirken röportaj için yanımıza getirdiğimiz dakikalarda çok yoğun bilgi vardı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun emeklilere yönelik vaatleriyle ilgili çok güzel geri dönüşler aldıklarını kendisi de belirtmişti. Yanımızda emekliler de var. Onlar neler söyleyecek? Çok kısa size topu atmadan önce onlara da mikrofonu uzatmak istiyoruz.